Yüzün sanki dolunay, yüreğimde mi, nedir? Ellerin çizgi çizgi, belleğimde mi, nedir? Varlığın yedi iklim sunuyor coğrafyama. Yokluğun diken diken kimliğimde mi, nedir? Bir özlem fırtınası savuruyorsa beni, çölleri hatırlamamak dileğimde mi, nedir? Hayalin bir tereddüt, yapışıyor yakama. Sana alışkın olmak iliğimde mi, nedir? Eflatun kıvılcımlar düşürdün yollarıma. Her kıvrım bir umut, günlüğümde mi, nedir? Bir sürgün potasında damla damla eriyen, yalnız bedenim değil, benliğim de mi, nedir? Saçları dağılıyor denizin sevda için, açan nergisim, öten kekliğim de mi, nedir? Her bakışın ruhuma dokunan bir iğnedir. Mıknatıslı gözlerin, bilirim, şahanedir. Tutkusu yumak yumak sarıyor benliğimi. Bana gülüşün lazım, gözlerin bahanedir.